11'e bakalım. A kümesi AB, B kümesi ABC, 1, 2, 3 kümeleri veriliyor. A alt küme K, alt küme B olmak üzere rastgele bir K kümesi seçiliyor. Seçilen bu kümenin 4 eleman olma olasılığı kaçtır? Şimdi A kümesi A virgül B alt küme. K kümesinde mutlaka A ve B elemanları olmalı bir kere. Alt küme A, B, C, 1, 2, 3. Şu da B kümesi. Şimdi tüm durum nedir? Buraya A, B'yi yazdıktan sonra burada 4 eleman kaldı. 2 üssü 4'ten 16'dır. Bunun ispatı da şöyle. Burada C ya vardır ya yoktur. 2 durum var. 1 ya vardır ya yoktur. 2 durum var. 2 ya vardır ya yoktur. 3 ya vardır ya yoktur. 2'leri çarpıyoruz. Tüm durum 16 oluyor. İstenen durum ise bu kümenin K kümesinin 4 elemanlı olması. A ile B olduğu için A ile B'yi aldık. Geriye kaç eleman kaldı? 4 elemandan 2 eleman seçeceğiz. Bu da istenen durum olur. 6 istenen. İstenen bölü tüm durumda 6 bölü 16'dan 3 bölü 8 olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.